Bu hikayeyi anlatırken şeyi gözettim. Yani burada mesela homofobik, cinsiyetçi bir şey var mı diye gay arkadaşlarımla konuştuğum ol. Evet, benim gay arkadaşlarım da var. Eniştem de Kürt. Ve Alevi. Ve Zenci. <laughs> Bir an inanmıştınız ama. <laughs> Hayır yok. Öyle bir öyle biri yok. Ee, linç proof bir enişte arıyorum <laughs> falan gibi düşünüyormuşum. Yok ama gerçek. Bu, bu kısım gerçek. Konuştum gay arkadaşlarımla da. Çünkü ben dikkat ediyorum hani dilimde de homofobik, cinsiyetçi bir şey ol- olmasın diye çok özen gösteriyorum. Gerçekten de sordum gay arkadaşlarıma, dedim ki işte hani burada böyle bir şey var mı? Sen ne dersin? Biraz hani geri bildirim ver falan. Gerçekten de çok iyi fikirler verdiler. Çok doğru yerlere temas ettiler. Ee, hakikaten beni iyi yönlendirdikleri oldu. Sadece bir konuda anlaşamadık. O da şu, yani bak hepsi hep bir ağızdan ve farklı farklı arkadaşlarım farklı farklı zamanlarda sanki anlaşmış gibi dediler ki sen hiç denemediğin için gay değilsin. Şimdi ben burada artık haksızlık ettiklerini, benimle empati kuramadıklarını, biraz ön yargılı yaklaştıklarını düşünüyordum. Ta ki tuvalette artık iyi... Yok. Ta ki şunu fark edene kadar. Arkadaşlar, ben de yemeyen arkadaşlarıma kokoreçi birebir aynı cümlelerle anlatıyormuşum. Bak birebir aynı cümleler. Abi nereden biliyorsun, bir kere ye. Bir kere yesen başka bir şey yemeyeceksin. Mükemmel bir lezzet, dünyanın en iyi şeyi. Ya sen isteyeceksin, beni bir daha bir daha götür diyecek. Bak birebir aynı argümanlar ya. Ve şunu da fark ettim, bu daha dramatik oldu. Onlar da bana kendilerini savunurken benim kendimi savunduğum birebir aynı argümanları kullanıyorlarmış. Evet. Abi pis mi temiz mi bilmiyoruz ya. Yani iyice yıkanıyor mu? En son nereye değdi? Abi ben onun o ağzındaki dokusunu sevmiyorum. Ben yutamıyorum onu. Gibi birebir aynı argümanlar. O yüzden de bu hikayeden çıkarılacak ders nedir? Yok. <laughs> Her şey yerinde. Yok. Ders yok. Ders yok. Hayır. Yani almak istemiyorsanız hiçbir ders yok. Sadece ben e, zaman içerisinde bir benzerlik keşfettim bir İzmirli olarak. O da şu, her ikisinin de İzmirliler en iyisinin <laughs> İzmir usulü oldu, kendinde olduğunu İddia ediyorlar ama bilen bilir. Mesela Ankara'da falan da çok iyi yapan yerler var diyebiliriz ama şunda hemfikir miyiz? İkisinde de İstanbul usulü iğrenç oluyor. Gereksiz dur yere domates çıkıyor içinden falan.